Selamlar. Bizde çok güzel laflar da var. Veciz sözler var. Boşa söylenmiş laflar da çok. Ya da zaman içerisinde ruhunu kaybetmiş laflar da var. Ama zaman içerisinde ruhunu kaybetmeyecek, asla kaybetmeyecek bir laf var. En son babalar duyar. Bu lafı ben tabii baba olmadan evvel daha gençken falan anlayamazdım. Niye en son babalar <laughs> duyuyor? Yani ailesinden haberi mi yok? Olamaz mı? Duymuş olamaz mı falan gibi. Sonradan anladım ki gerçekten en son babalar duyuyor. Kızı olan herkes bilir bunu. Eğer henüz başından geçmemişse, kızı olup da başından geçmemişse, başından geçince o da anlar. Lafı nereye getirmek istiyorum? Bir seçimler oldu. 31 Mart seçimleri. Seçimler bitti. AKP'nin 3 aşağı 5 yukarı bir hezimetiyle sonuçlandı. Yenilgisiyle. İşte yok Cumhur İttifakı, yok bilmem ne ittifakı falan sökmüyor artık. Her ikisinin de müthiş derecede oyunun oy sayısının gerilediğini gördük. Hele bir tanesi var. Yani <laughs> artık tabuta çivi çakılacak duruma gelmiş. Daha diyor ki ben ölmedim, ayaktayım. İyi, Allah uzun ömür versin, ne diyelim. Bu en son babalar duyar lafından ben bir de şeyi anlattıktan sonra anayasa değişikliğine geçmek istiyorum. İyi fikir, iyi sözü, iyi fikri ya da iyi sözü, iyi düşünceyi ne kadar ileri görüşlü olursa olsun iyi düşünceniz zamanında ve yerinde söylenmemişse bir anlam ifade etmiyor. Ayrıyeten burada şey de var tabii, söyleyenin kim olduğu da önemli. Ama genelde halkın nezdinde bu konuşulanlara baktığımızda işte bazıları diyor ki şimdi meseleyi Kılıçdaroğlu'na getireceğim. Kılıçdaroğlu şeyin önünü açmalıydı. Bu altılı masa dağıldıktan sonra son Cumhur İttifakı'nın hezimetinden sonra bu erken olabilirdi, önünü açmalıydı. Nasıl olacaktı? Yani önüne sen o altılı masanın dağıldığını görmeden altılı masadaki o grubun nasıl şekil içerisinde, nasıl böyle çocukların oynadığı hamur oyunu gibi yoğrulup biçimlendiğini görmeden, o masa dağılmadan nasıl olacaktı? Yani sen açsaydınız diyor. Açsaydın ne olacak?
Ben başka bir örnekle bunu anlatmaya çalışayım. Baraj henüz dolmamışsa, yeterince su yoksa kapakları açsan bile bir anlam ifade etmiyor. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu'nun daha önce bu tür şeylerde önünü açsa parti değişikliği olsaydı bile henüz o atmosfer yoktu. Yani anlamı yerine oturacak bir söz yoktu. Yani henüz <clears throat> Cumhur İttifakı kaybetmeye yakın değildi ve halk ne dersen de anlamazdı. Cumhur İttifakı'ndan yana tavır alırlardı. Kılıçdaroğlu öyle bir yerinde öyle bir son hamleyle, altılı masayla öyle bir hamle yaptı ki herkes işin iç yüzünde anladı. Ama anlamayan bizim medyada bazı şeyler var. Yani bunlar anlamadığından değil. Daha şimdiden daha nereye yamanabiliriz? Biz nereye yalakalık yapalım ki oradan biz köşe kapalım yine. Uğur Dündar bunların başında geliyor. Şimdi o gün elini ayağını bilmem neresini öpenler şimdi Kılıçdaroğlu'na düşman kesildiler. Niye? Sen tıkadın önünü, sanki kendi tıkamadı. Sen tıkadın aslında gerizekalı. Dolayısıyla işte geçen bir esprisi vardı. Ne Candar Işık, ne Candar Işık. O da diyor ki işte bilmem ne olursa ben Kılıçdaroğlu'nun sohbetini hiç çekemem ya da onu lüzumsuz konuşturuyor gibi görürüm falan. Ya ne zaman Kılıçdaroğlu düşmanı olduğunu sen ben görüyorum bunu medyada yeri gelince. O adam kendini feda etti. Altılı masada kendini feda etti. Şu olsun bu olsun. Herkesin iç yüzünü ortaya çıkarttı mı? Herkesin çarşafını açıkça serdi mi herkesin önüne? Serdi. AKP'nin de biraz iç yüzü göründü mü? Göründü. Size sadece meydana çıkıp bir iki bağırmak kaldı. Senin gibilerine de Uğur Dündar gibi bir takım oryantalist dansözlere de çıkıp parsadan para toplamak kaldı. Herkes diyor bir Uğur Dündar mal varlığını bir açıkla. Sen kimin adamısın? Nasıl bir dansöz olduğunu da millet görsün diye onun bunun tuzak kurarak nasıl paraları sızdırdığını da ben kaç kişiden duydum bunu. Sızdırdığını da millet bir anlasın diye senin de bir gün ipini pazara çıkaracaklar. Yaklaştı bu. Bu konuyu neyse fazla uzatmak istemiyorum. Kılıçdaroğlu'nun hakkını da yemeyelim burada. Yani aslında sofraya hazırlayan, pilavı pişirip yenmesine hazır hale getiren, her şeyin dört dörtlük meydana gelip çıkmasını, her şeyin meydana çıkmasını sağlayanların başında da Kılıçdaroğlu gelir. Onun için hiçbir şey zamansız olmuyor maalesef. Yani Edison bundan İşte Galile 1400 sene önce diyelim 1400 sene önce falan dünya dönüyor dediğinde onu 2000 sene önce birisi deseydi ne olurdu? O zaman bilmiyorlar mıydı dünyanın döndüğünü? Başka bilim adamları yok muydu? Bir dönüyor diyecek vardı ama itibar görmezdi tabii. Bugün de bazısı başka bir şeyler söylese itibar görmeyeceğini herkes biliyor. Çünkü <clears throat> halk henüz buna hazır değil. Mesela ben bundan sonraki videomda bir şey söyleyeceğim. Tanrı insanlarla konuşur mu, konuşmaz mı? Bazısı ayağa kalkacak hemen. O ne yapıyorsun falan filan. Ya da vahiye, işte vahiy, Tanrı insanlarla konuşur mu, konuşmaz mı? Vahiy gerçek midir, değil midir diye video çekeceğim. Herkes zıplayacak. Biz işte Tanrı konuşur, işte ses duyar. Neyse bunu şimdi açıklamayayım. Gelelim işin öbür tarafına. En son babalar duyarlar niye girdim bu işe? Sayın Reis, sana yanlış bilgi veriyorlar. Yanlış bilgi de seni yanlış karar almaya itiyor. Dolayısıyla kaybettiğin farkına varamıyorsun galiba daha. Çevrenden diyorlar ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun nasıl Özgür Özel'in karşısında ikinci defa seçime zorladılar da artık kaybettiği iyice tescillendi. Seni de o şekle sokmak istiyorlar. Bence bu tuzağa girme. Anayasa değişikliği falan diyorsun. Anayasa değişikliği boş işler. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anki anayasasının 82 anayasasının değişmeyen yeri kalmadı zaten. Ben birinci maddeyi hatırlıyorum. Galiba Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Onu bile neredeyse uygulamada değiştirdiniz. Yani ben bile zaman zaman şüpheye düşüyorum. Gerçekten bu cumhuriyet mi diye. Seçimlerde olmasa onda da insan şüpheye düşüyor. Anayasaya uymayan bir hükümet anayasayı değiştirelim diyor. Sen anayasa mahkemesi var yukarıda, en yüksek mahkeme olarak da onu görüyoruz, onu kabul ediyoruz. Uyuyor musun kararlarına? Uymuyorsun. Türkiye'de seçim güvenliği var mı? Yok. Yani daha önceki seçimlerde Yüksek Seçim Kurulu'nun nasıl seçimlere 5 dakika kala bitimine kararlar aldığını da gördük. Yok işte çuvalla oy attım oraya, mühürsüz de olsa olur, bilmem ne de olsa olur. Ne kadar pusula varsa sayın getirin dediler. Daha sonra da Yüksek Seçim Kurulu'na itiraz yolu kapalı dediler. Onları da gördük. Biz Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının Yargıtay kararlarıyla çeliştiğini ve Yargıtay kararlarının daha üstte geldiğini onu da gördük. Peki en üstteki mahkeme Anayasa Mahkemesi olmasına karşı bugün Türkiye'de Anayasa mahkeme kararlarına uyulmuyor. Anayasa kararına hiç uyulmuyor. Ben diyor uymayacağım diyen sensin. Adaletin olmadığı bir yerde rastgele tutuklamalar oluyor. Ceza yasaları da uygulanmıyor. Herkes neredeyse kendi mahkemesini, gücü yeten kendi mahkemesini kurdu. Eğitim sistemini dersen anayasanın tamamen 180 derece tersinde bir iş yapıyorsun. Eyvallah o da pek tutarlı bir hareketimiz yok. İşçiye memura zaten şeyleri kapattın. Sendikal hakları kapattın. Eğitimin durumu ortada. Tarım kesimine anayasada %3 galiba pay ayrılır dediği halde %1 bile vermiyorsun. İşçi kesiminin durumu ortada. Parayı nereye aktardığın belli değil. <clears throat> Anayasa değiştirelim diyorsun. Anayasa yok ki ortada. Neyi değiştireceksin? Anayasa var mı? Olmayan bir anayasayı nasıl değiştireceksiniz? Gerçekten insan merak ediyor. Bu işin başka bir boyutu. Olmayan bir anayasa. Biz açız. Biz açız diyoruz. Sen diyorsun ki anayasayı değiştirelim. Niye? Anayasayı değiştirince bizim karnımız mı doyacak? Bizim diyoruz maaşımız yetişmiyor <laughs> arkadaş 10 bin lira. Anayasayı değiştirelim diyorsun. Ya önümüz Kurban Bayramı. 3 bin lirayla Kurban Bayramı'nın bir butunu, bir koyunun butunu bile alamam. Anayasayı değiştirelim. Ya 3 bin liraya bir depo benzin alabiliyorsun arabaya. Anayasayı değiştirelim. Paralar nerede diyorsun? Anayasayı değiştirelim. Peki anayasayı değiştirdik diyelim. Sen anayasaya uymayan bir adamsın. Nasıl bir anayasa yapıyorsun? Kendin yaz, kendin uygula zaten. Bize niye soruyorsun bunu reis? Yani bize sorduğunda halkın önüne getirsen, desen ki arkadaş anayasamız 130-140 sayfalık bir anayasa yazsın. Anayasamız şu şekilde desen, vallahi ben dahil herhalde birinci maddesinden itibaren hiçbirimiz birisini okumayacağız. Yani anayasa halkın okuyacağı, bilgisinin olacağı, bilgilendirme yapılacağı bir metin değil ki. Ben bile birinci maddeden sonrasını bile derken biraz şey oluyor ama hiç kimse birinci maddeden sonrasını bilmez. Çoğu insan %80'i Türkiye'de birinci maddeyi de bilmez. Desen ki yeni bir anayasa yazdık. Şu şöyle bu böyle oldu. Herkes siyasi parti eğilimine göre anayasa evet ya da hayır diyecek. Muhtemelen gene %50 %50 çıkacak. Yani olmayan ya da halkın bilincinde, bilinç dahilinde olmayan bir anayasayı değiştirelim derken neyi örtbas etmek istiyorsunuz? Merak ediyorum.
Memleketin üstünde bir fukaralık kabusu var. Bir açlık kabusu var. Bir üretimdeki yetersizlik var. Bir sığınmacılar kabusu gibi çok önemli sıkıntılarımız varken, eğitimdeki sıkıntılar varken, eğitimde biraz önce söylemeyi unuttum. Ne yapacaksın anayasayı değiştirip de cemaatlerin ya da bir takım tarikatların okullarda ders verme hakkı mı vereceksin? Ne olacak yani? Onlar da bol amentülü dualar mı okutsun okullarda diyeceksin ya da uygulamada üfürükçülük nasıl olacak? Bunları mı ne yapacaksın yani anayasanın, bizim bu anayasadan çektiğimiz sıkıntı nerede? Senin çektiğin sıkıntı nerede aslında? Sen bu anayasanın neresinden sıkıntı çekiyorsun? Mesela ben şunu merak ediyorum. Reis bu anayasadan dolayı elinin ayağının bağlandığı bir nokta var mı? Var mı gerçekten reis elin ayağın bağlandığı bir nokta var mı? Yok. En sonunda şey de dedi. Sayın Bahçeli de dedi. Dedi ki anayasayı reis anayasaya uymuyor. Biz anayasayı reise uyduralım. Uydurdular mı? Hani bir şarkı var ya, ben yola gelmem yol bana gelsin. Sen anayasaya uymadın, anayasa sana uydu. Daha ne istiyorsun? Şimdiden sonra millet açız diyor, sen anayasayı değiştirelim diyorsun. Bu işler galiba gidişattaki bir takım şeyleri gizlemek mi? Yani tavşana bak tavşana meselesi galiba. Yani ekonomik sıkıntılar arttı. Eğitimdeki başıbozukluk toparlanamıyor. Çünkü 20 senede bozduğunu birkaç senede toparlayamayacaksın. Anayasayı değiştirelim falan diye leyleğin ömrü laklakıyla mı geçiyor yoksa? Bence en son babalar duyar lafını icraata geçirme. Bir an evvel duymuş ol bunları. Bazı şeyler ömür boyu sürmez. Kaybettiğini biraz hisset, anla, yavaş yavaş toparlanmanın ya da çekilmenin yollarına bak reis. Sana da yazık olmasın yani. Çünkü çok daha uzatırsan bu işi, çok daha iktidarda kalırsan düşüşü de bir o kadar hezimetli, zor olabilir yani. Senin için dersin ki ben bu kadar ızdıraba, bu kadar tepkiye, bu kadar nasıl söyleyeyim şimdi sana, beğenilmediğimi beklemiyordum. Ben bu kadar şeye de tahammül edemiyorum. En iyisi sevilirken, sayılırken, halkın gözünde daha hala %30-40 gibi bir sempatin varken yavaş yavaş çekil. Boş versen anayasayı bana. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.